Daha iyi misin Vildan? Açıldın mı biraz?
Beni gece aramadı hiç. Sabah tabii Tahsin Baba kızınca mecbur kaldı da aradı değil mi?
Ha yok. Tahsin babanın hiçbir şeyden haberi yok.
Yok mu?
Yok. Ya zaten Okan abi dün gece eve içip içip gitmiş. Ondan sonra sarhoşluktan bayılmış. Senin olmadığını da sabah notu görünce fark etmiş. O saatten beri seni arıyoruz.
Baygınlık geçirdiği için benim gidişimi fark etmemiş. Ama bana ne canım? Ne zaman fark etmişse etmiş. Beni ilgilendirmiyor.
İlgilendirmiyor mu?
İlgilendirmiyor.
Peki. O zaman neden o halde eve gittiğinin de senin için bir önemi yok.
Yok tabii.
İyi. Peki.
Ee, sodanı da içmemişsin daha. Bunun üstüne daha espresso içeceksin.
Öf tamam ya, ilgilendiriyor. Neden öyle gelmiş eve? Neden baygınlık geçirmiş? Ne oluyor?
Senin yüzünden.
Benim yüzümden mi?
Vildan. Vildan. İyi misin? Vildan. Vildan kendine gel. Ay Aslı bir şey oldu.
Ama yani öyle pat diye de söylenmez ki Şimal. Al işte kız şok geçirdi.
Ya ne bileyim ben bilsin diye şey ettim. Vildan. Vildan. Aslı ne yapacağız?
Tamam sen bana bırak, halledeceğim ben.
Demek beni seviyormuş ya. Vildan'a aşık olmuşum demiş ha. Şirket falan önemli değil yani. Demek bana aşkını anlatmak için gece içip içip gelmiş ya. Ay.
Ben sana demiştim. Arkadaşına güveneceksin birazcık.
Vallahi öyle söyledi. Hatta yaptıkları için çok pişmanmış. Seni kaybedeceği için çok korkmuş.
Ay, beni seviyormuş yani gerçekten öyle mi? <laughs> Sallandık ya.
Gerçekten.
Hey kızlar. Ama bugüne kadar beni kandırdı. Seviyorum dedi, yalan attı yani. Bu o gerçeği değiştirmiyor.
Haklısın. Haklısın. Ama şimdi böyle Okan abi onu seviyorum falan deyince ben bilmek istersin diye düşündüm. Ya tamam. Ya başında her şey yalan olmuş olabilir. Ama şu anda sana aşık ve yaptıkları için çok pişman. Affedecek misin?
Ee, onu affetsem çok mu gurursuz olurum ya?
Neden? Neden ya neden? E adam yaptığına pişman olmuş zaten. E seni seviyor. Sen de onu seviyorsun. E şimdi bu gurur nereden çıkıyor ya? Sen de bak bunu iyi dinle ha.
Ah, ah. <laughs> Ne münasebet. Ne benimle ne alakası var?
Ha, sen de çok ilgisi var. Sen bayağı ilgisi var ama o sonra. Şimdi biz asıl konumuza dönelim.
Evet.
E Vildan, kızım söyle bakalım affedecek mi kocanı? Burada biz bizeyiz, açık açık anlat.
Yani şimdi öyle hiçbir şey olmamış gibi mi yapacağım ya? Öyle mi döneceğim yani? Öyle olmaz.